Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda görmüş olduğunuz bu şirin palyaço tokalarının yapılışını paylaşacağım sizlerle. Bunu da arkadaşlar bir sonraki videomda paylaşacağım yapılışını. Örmede kullanacağım ipliklerim Alize Cotton Gold iplikleri. Tığımda 2 numara arkadaşlar. Hazırsanız başlıyorum. Bir sihirli halka oluşturdum. Bir zincir çektim. Sık iğne yapıyorum. Sayalım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6. İpimi çekiyorum ve halkamı sıkıştırıyorum. İkinci sırama geçeceğim. Şu ip arkadaşlar belirleyici ip olarak kullanacağım. Şöyle. Sık iğnemi yaptım. Aynı yere bir tane daha sık iğne yapıyorum. Bir sonrakine geçtim. Tekrar aynı yere bir sık iğne yapıyorum. Bu sıramda her bir sık iğneye çift batacağım. Sıra sonunda 12 tane sık iğnem olmuş olacak. Sayalım. 4 tane yaptım. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. İpimi geçiriyorum arkaya doğru. Üçüncü sırama geçiyorum. Bu sırada da bir tek bir çift öreceğim arkadaşlar. Sıra sonunda 18 tane sık iğnemiz oluşmuş olacak. Yine sayacağım ben. Bir tane yaptım. İkincisini yapıyorum. Aynı yere tekrar batıyorum ve üçüncü sık iğnemi yaptım. Bir sonrakine geçiyorum. 4. Bir sonrakine geçiyorum. 5. Yine aynı yere sık iğnemi yapıyorum. 6. Bu şekilde 18 tane sık iğnemizi yapalım. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 ve 18. Şimdi dördüncü sırama geçiyorum. İpliğimi aldım. Burada da 2 tek bir çift öreceğiz. Sıra sonunda 24 tane sık iğnemiz olması gerekiyor. İlkini tek batıyorum. İkincisine geçiyorum. Yine tek battım. Sık iğnemi yaptım. Üçüncüsüne geçtim. Bir sık iğne yaptım. Tekrar aynı yere bir sık iğne yapıyorum. Bu şekilde devam edeceğim. 4 tane sık iğnemi yaptım. Sayıyorum ben yine. 5, 6, 7, aynı yere bir tane daha batıyorum. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Son sık iğnemi de yapacağım arkadaşlar. Buraya çift batıyoruz. 23 ve 24. İpliğimi arkaya doğru aldım. Şimdi bir üst sıraya geçeceğiz. Sayıyorum arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5. sıradayız. Burada da 3 tane tek, bir tane çift batacağım ve sıra sonunda 30 tane sık iğnem olacak. 1, 2, 3. Tek battım. Dördüncüsüne geçtim. Dördüncü yaptığım yere bir tane daha yapıyorum. 5. Devam ediyorum bu şekilde. 3 tek, bir çift yaparak 30 tane sık iğne elde edeceğim. 6, 7, 8, 9, 10.
11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, tekrar aynı yere atıyorum ve 20, 21, 22, 23, 24, aynı yere batıyorum, 25, 26, 27, 28, 29, yine aynı yere batıyorum ve 30. Şimdi son sıramızı yapacağız arkadaşlar. İpliğimi burada bırakacağım, almayacağım, arkada kalsın. 6. sıramızda, yani son sıramızda arkadaşlar, 4 tek bir çift öreceğim ve sıra sonunda 36 tane sık iğne oluşturmuş olacağım. Şimdi devam ediyorum. Sayacağım yine. 1, 2, 3, 4 tek yaptım. 5.ye geçiyorum. Tekrar aynı yere bir sık iğne yaptım. 6. sık iğnemi yaptım. 7, 8, 9, 10, 11. Tekrar aynı yere sık iğnemi yapıyorum. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35 ve tekrar aynı yere son sık iğnemi yapıyorum arkadaşlar. 36. Burada Bir kaydırma yapacağım ve ipimi keseceğim. Şimdi palyaçonun ağzını yapalım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Zincir çektim. 13.'ye sık iğne yapıyorum. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tekrar aynı yere 8. sık iğnemi yaptım. Tekrar aynı yere 9. sık iğnemi yaptım. Aynı yere arkadaşlar 3 tane sık iğne yapmış oldum. Devam ediyorum. 10, 11, 12, 13, 14 ve 15. Şimdi arkadaşlar aynı yere yine bir sık iğne yapıyorum. Ve diğer sık iğneye geçeceğim. 2, 3, 4, 5, 6, 7, Bir kaydırma yapıyorum arkadaşlar. Bu şekilde ipimi kesiyorum. Kırmızı ipliğimi alıyorum. Arkadaşlar şu şekilde bakın, şu çizgiyi zincir işi yapacağım. Şuradan tığımı geçiriyorum.
İlmeğimi çıkardım. Diğer yerden giriyorum. Şunu şöyle ipin üzerinden attım. İpliğimi çıkardım. Ve böyle zincir işi yapacağım. Devam ediyorum. Sona geldim arkadaşlar. İlmeğimi çıkardım. Şuradan alttan tığımı geçiriyorum. Aldım. Arkadan çıkardım. Bir zincir çektim. İpimi kesiyorum. Bu şekilde tamamladım. Arkadaşlar bu arada kırmızı rengimin numarası 56. Şimdi arkadaşlar yapmış olduğum son sık iğneden geriye doğru sayacağım. İleri değil arkadaşlar, geriye doğru sayacağım. Son sık iğneyi de sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve 15. 15.'yi bu şekilde tığımı geçiriyorum. Bakın arkadaşlar şuradan karşılıklı oluyor. Tığımı geçirdim. Ters çeviriyorum. Aynı yere bir sık iğne yapıyorum. Ve tekrar devam ediyorum sık iğne yapmaya.
Krem renginde bitirmiş olduğum en son sık iğneme de bir sık iğne yaptım ve dönüyorum. Bakın arkadaşlar, şöyle çenemiz oldu burası. Şimdi saçlarımızı yapmaya devam edeceğiz. 1 2 zincir çektim, ipliğimi aldım. İlk sık iğneye değil ikincisine batıyorum. 2 ilmeğim kaldı. Tekrar ipliğimi aldım. Aynı yere battım. Bir tane çektim. Tığımda 3 ilmeğim kaldı. Üçünü birlikte çekiyorum. 1 2 zincir çektim. Bir sonraki sık iğneye geçiyorum. 1 2 zincir çektim. İpliğimi aldım. Bir sonraki sık iğneye geçiyorum. Tığımda 2 ilmeğim var. İpliğimi aldım. Yine aynı yere batıyorum. Bir kere çekiyorum ve tığımda 3 ilmeğim var. Üçünü birlikte çektim. 2 zincir çektim, bir sonrakine. Bu şekilde tamamlayalım saçlarımızı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buraya kadar tamamladık. Şimdi ben bir ipliğimi alacağım ve şapkamızı yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincirimi çektim. İpliğimi aldım. 1, 2, 3. zincire batıyorum, ilmeğimi çıkardım. Tekrar aldım. Tekrar uzattım. 3, 4. Bir tane daha alalım. 5. Şimdi hepsini birlikte çekiyorum. 1, 2 zincir çektim. Bir sonraki zincire geçtim. Bir tane sık iğne yaptım. Bir iplik aldım. Bir sonrakine geçtim.
Çakma trabzan yaptım. Bir iplik aldım. Bir sonrakine. Burada da ikili trabzan yapıyorum. Bir sonrakine geçtim. 1 2 3. Bir sonrakine geçeceğim arkadaşlar. 2 iplik aldım tığıma. 1 İlkini tek çekiyorum. Çift çektim. 3 ve 4. Tekrar 2 iplik aldım. 1 2 3 ve 4. 2 iplik aldım. Son bir tane daha dörtlü trabzan yapalım. 1 2 3 ve 4. Bu şekilde de şapkamızı oluşturduk. İpimi kesiyorum. Evet arkadaşlar, parçalarımızı tamamladık. Şimdi yapıştırma aşamasına geçelim. Arkadaşlar gözler için de bu şekilde yarım siyah inci kullanacağım. Daha önceki videolarımda görmüşsünüzdür. Vidalı göz kullandım. Onun da vidalarını kestim. O şekilde yapıştırmıştım. Elinizde ne varsa arkadaşlar kullanabilirsiniz. Tutkal olarak da şeffaf tutkal kullanacağım. Önce ağzını yapıştıralım. Şöyle arkadaşlar bakın, şurası çene kısmı oluyor. Şöyle tam uçuca getiriyorum ve yapıştırdım. Gözünü de şöyle yapıştırayım. Yakından göstereceğim nereye yapıştırdığımı. Hemen karşı tarafına yapıştırdım. Şimdi son olarak da şapkamızı yapıştıralım. Onu da şöyle yapıştıracağım. Evet arkadaşlar, bu şekilde tamamladım. Çok güzel, çok şık, şirin bir takımız oldu. Şöyle göstereyim ikisini birlikte.
Arkasını da göstereyim. Bu şekilde çıt çıtlı tokayı uyguladım. 6 santim bir çıt çıtlı toka arkadaşlar bu. Evet arkadaşlar, bu şekilde bir videomun daha sonuna geldim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.